Ah, kızımı uyandırmalıyım. Yoksa geç kalacak. Hey! Sakız, hadi uyan canım. Anaokuluna geç kalacaksın yoksa. Hadi canım, hadi. Of, yine mi? Anne lütfen gitmek istemiyorum. Ne gitmek istemiyorsun canım? Gitmek zorundasın. Öyle bir şansın yok ki gitmek gitmemek gibi. Hadi canım gidiyoruz. Of. Anne bari duş alabilir miyim? Tabii ki de daha çok zamanımız var. Ben gidiyorum, sana yemek hazırlayayım. Tamam. Şimdi direkt gireyim. Her şeyim hazır zaten. Yazda olduğumuz için hiç havlu kullanmayacağım. Islak ıslak ne güzel. Annem de burada siler. Klık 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 klık. Ay şuradan şeyimi de alayım. Klık klık klık. Tamamdır. Şimdi birazcık saçımı taramalıyım. Tamamdır. Gitmem gerekiyor. Of. Şimdi hangisini alsam? Bilmiyorum. Herhalde bir bekleme anıma geçeyim. Sanırım karar verdim. Bu pembe olanı alacağım. Aa, annem zaten yemeğimi buraya koymuş. Sanırım o da kıyafetlerini giyiyor. Bunu böyle bir takayım elime. Çok güzel olacak. Gerçekten herkes bu çantama bayılacak. Tamam, taktım. Nasıl durdum? Güzel mi? Aa! Bu yemeklerimi de yiyeyim de. Ay. Nam nam. Bayılırım. Cupcake'i çok seviyorum. Nam. Çok güzelmiş. Bir de kahvemi de içeyim. Ah, yarasın. Artık gitmem gerekiyor. Hadi kızım. Hala gelmedin. Geldim anneciğim. Özür dilerim seni beklettiğim için. Önemli değil canım. Hadi gitmemiz gerekiyor ama. Tamam. Ah, kızımı bıraktım. Artık bir odasını temizleyeyim. Kesin çok dağınıktır. Of, şu odanın haline bak. Yatağa bak. Yatağa bak. Ne halde. Hı, tamam. Canım kurdelacığım. Seni buraya almak zorundayım. Üzülme, tamam mı? Evet. Kafesini de kapattık. Şimdi banyoya gitmeliyiz. Şuraya bak. Hale bak. Berbat. Allah'tan buraları iyi. Hah, kötü olmuş. Allah'tan içinde şey yoktu. Bir de olsaydı ne olacaktı? Düşünemiyorum. Buraları bir düzenleyelim. <laughs> Oh be, tamamdır. Gidip bir saate bakayım, yoksa geç kalacağız. Of, saat tam zamanı gelmiş. Sadece yarım saat kalmış. Hemen gitmeliyim. Yoksa geç kalacağım. Hızlı olmalıyım. Oh, hoş geldin canım. Hoş bulduk anne. Zaten servis çok yavaş geldi. Artık var ya, piştim piştim piştim. Okul nasıl geçti? Çok iyiydi. Bugün gerçekten öğretmen benim bildiğim konuları anlattı. Yani ben kitaptan okumuştum. Tamam canım. İstersen direkt odana git, bir yemek ye. Senin cupcake'in zaten odanda duruyor. Hiç yememişsin. Evet. Neyse geçeyim ben. Ah, bir dakika. Şu çantamı bırakmam gerekiyor. Cupcake'im buradaymış. Nom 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 nom. Ah be. Yarasın bana valla. Çok yorgunum. Birazcık oturayım. Ah, şimdi yatabilirim. En iyisi yatsam. Ah, yatayım. Ay, bu yatak ne kadar dandirikmiş be. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videomuzda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz. Hem bu arada abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi de. Görüşürüz.